Koyarız.
Sonra koyarız ya peşine. Allah Allah.
Ya ben de bu işten anlıyorum gibi sanki ya.
<laughs> İşte.
Ayda yılda bir yapıyoruz. Elimizi ayağımıza dolaştırmasak bari. Kaşık elime yapışacak şimdi. Allah Allah, kontrolden çıktı bak.
İşte. Salatamız. Salata diyoruz biz buna. Genelde. <laughs> Yalnız ortasını da bir yandırmak lazım hocam. Mum ne mi koysak ya?
Hı?
Mum falan.
Çıra sokak bak.
<laughs> Hep yansın ha.
<laughs>
İspirto da dökek.
İz, her tarafımız iz olsun.
<laughs> Bunu da yiyemeyek direkt atak.
<laughs>
Maksat yansın yani.
Ne? Nasıl orada bir şeyler gözüksün. Olmazsa ben cep telefonunu koyayım, çaldırak durak.
<laughs>
<laughs> Onun da ışığı yeter bana.
Ama güzel oldu.
Ha, kim kim yapıyor ya?
Havuçlar da bir akustik duruyor yalnız. Böyle turuncu falan.
Kim yapıyor? Kim? Kim?
Turuncu yeşil uyumuna bak hele ya.
Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Evet.
Yani.
E, neler kullandık e, biz bu şeyde? E, kokteylde. Meyve kokteylimizde neler kullandık?
Burada havuç var.
Evet.
Soğuk vurmuş mandalina var.
Soğuk vurmuş olacak. O çok önemli.
Evet, kivi var.
Kivi var.
Ondan sonra elma var.
Elma var.
Havuç var.
Havuç var.
Muz var.
Muz var. Soğuk vurmuş yine mandalina var.
Mandalina var. Yeter oğlum ya.
<laughs> Öldüreceğiz.
<laughs> Hasta olacağız.
<laughs>
<laughs> Biz bunu yedikten sonra e, derse merse çalışamayız.
Duvara tırmanacağız sonra ya. <laughs> Evet. Kaşığımızla yalanıp atılacak. <laughs>
Yalamadan atılırsa olmuyor. Tutmuyor bir şeyler.
Evet. Sonra servise hazır hale getirildi.
Atıyoruz. Alasakat.
İşte.